Biz Şehit Mehmet Yılmaz takımı olarak ilk önce balıkçıların olta iğnelerini karaya veya denize atmamaları için bir kutu hazırladık. Çünkü balıkçılar olta iğnelerini doğaya attıkları zaman canlılara zarar veriyor.
Bugün Şehit Mehmet Yılmaz takımı olarak 7 kişi toplandık. Maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymayanları uyarmaya çalıştık nazik bir dille. Yere çöp atanları uyarmak için afişler hazırladık. Maske ve mesafe ile ilgili de bu afişleri astık. Şimdi namazımızı kılıp gideceğiz.
Lütfen maskenizi takar mısınız? Teşekkür ederim. Sağ olun.